Yunanistan pazarında e, bizim esas yoğunlaştığımız kültür ve inanç turizmi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Tanıtma Genel Müdür Yardımcısı Cengiz Aydın, Yunanistan'ın Selanik kentinde başlayan ve on iki Kasım'da sona erecek otuz üçüncü Filonexia Turizm Fuarı'ndaki Kültür ve Turizm Bakanlığı standında açıklamalarda bulundu. Yunanistan'ın Türkiye için önemli bir pazar olduğunu belirten Aydın, Türkiye'yi Yunan halkına en iyi şekilde tanıtmayı amaçladıklarını söyledi.
Yunanların da Türkiye ilgisi artarak devam ediyor. Biz de bakanlık olarak buradaki turizm fuarına her olduğu gibi bu yılda katılım sağladık. Standımızda hem sektör temsilcilerimiz var hem acentalarımız. Yunanistan pazarında e, bizim esas yoğunlaştığımız kültür ve inanç turizmi. E, buradan çekeceğimiz turistlerin genel profili bu şekilde. Biz de bu anlamda daha etkin çalışmalar yapıyoruz. Daha
Aydın, Yunanistan'dan gelen ziyaretçi sayısında iki bin on altıda güvenlik unsurları ve hain darbe girişimi gibi sebeplerle düşüş yaşandığını söyledi.
Politikaların dolayı bir takım düşüşler oldu ama iki bin on yedi yılında bir toparlanmada görüyoruz Yunanistan pazarında genel anlamda dünyada olduğu gibi. Yunanların gittiği bölgeler tabii İstanbul başta olmak üzere Ege bölgesi, işte Doğu Karadeniz özellikle, Orta Anadolu olmak üzere bu bölgelere daha çok.
Aydın, fuar kapsamında Yunan turizminin önde gelen isimleriyle yaptığı temaslara değinerek iki ülke arasındaki ortak projelerin konuşulduğunu söyledi.
Ülkeler arasında bir takım siyasi problemler olabilir ama bunun turizme yansımaması lazım. Turizm aslında bizim elimizdeki en yumuşak güç. İnsanların, toplumların birbirlerini anlaması için çok yumuşak, önemli bir güç. Dolayısıyla biz bu turizm hareketini arttırmamız lazım.
Bakanlığın fuarın en büyüğü olan standında Çanakkale ve Trabzon Kültür ve Turizm Müdürlükleri, Silivri Belediyesi, Trakya Kalkınma Ajansı, Yalova Belediyesi'nin yanı sıra Türkiye Otelciler Birliği ve Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği tanıtımlarında da bulunuluyor.
Örneği de burada. E, aynı zamanda kültürel bağlarımızı da güçlendirmek için de farklı kültürel e, faaliyetler de.